Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda genelde merak edilen REST Client, REST Sharp, REST C Sharp olarak mı söyleniyor acaba? O nasıl kütüphanemize dahil edilir ve projede nasıl kullanılır? Bizim de örnek bir projemizde kodlarıyla beraber yapmak istedim, karşılaştırmak istedim. Şu an bizim kodumuz şunu yapıyor. N11'den aldığımız linki, N11'deki linki kopyala yapıştır yapıyorsunuz ve bize bunun karşılığında gelen datayı biz burada parse ediyoruz. Şurada gördüğünüz gibi parse ediyoruz. Ettiğimizi mesela ürün bilgisini alıyoruz. Buraya yazıyoruz. Fiyatı buraya yazıyoruz. Resimleri buraya yazıyoruz. Şu an aktif çalışan N11 üzerinden bir linkten bahsediyoruz. Şu bizim oluşturduğumuz bir servis. Bu servisi siz de kullanmak isteyenler kullanabilir. Peki REST Client dediğimiz olay, REST Sharp dediğimiz olay nasıl yükleniyor? Hemen ona bakalım. Solution Explorer'a geliyorsunuz. Buradan Manage NuGet Package diyorsunuz. Buradan REST Sharp gördüğünüz üzere Browse yapıyorsunuz. REST Sharp diyelim. Yanlış yazdım. Evet, REST Sharp dedim. REST Sharp geldi. Bunu seçip install, tabi bende yüklü olduğu için uninstall geliyor da siz de install dediğiniz zaman bu şekilde buraya yüklendiğini göreceksiniz. Daha sonra projenizde bunu dahil ettiğiniz zaman peki şu kodu nasıl dahil ediyorum dediğinizi duyar gibiyim. Onu da hemen gösterelim. Şurada ben Postman'le açmıştım ben. Şurada mesela örnek bir kod var karşımızda. Ve mesela burada N11'den bir link almışım. Şöyle yapalım. Yine bir N11'den link alalım. Herhangi bir linki çekelim. İşte evet, şu an günümüzde popüler olan maskeyi seçelim. Bu linki kopyalıyorum. Postman'ime geliyorum. Şurada URL kısmım var gördüğünüz üzere. Bunu sildim. Bunu yapıştırdım. Send diyorum. Evet, bana şu an bununla ilgili tüm detayı getirdi. Yani ürünün ID'si nedir? Ne kadarlık indirim var? Kategorisi nedir? Memnuniyet nedir? Kazanç nedir? Mağaza ismi, mesela mağaza ismi Top Trend'miş. Bunun resimleri, yani şu an kullanılan resimler karşımızda. Eski fiyatı ne kadarmış? Şimdiki fiyatı, yani eski fiyat mesela 240 liraymış. Şimdi kaç paraysa artık 69 lira kazanç söz konusu. Şurada ne zaman kargoya verileceği, özellikleri burada, ayrıntılı detayı ve şu anki fiyatı bu arada 171 liraymış. Eski fiyatı da <clears throat> 240 liraymış. 69 lira avantajı var. Şu anda stokta da 99 bin adet varmış. Normalde siz buraya gelseniz burada herhangi bir yerde stok yazmaz. Şöyle bakayım, acaba var da ben mi göremiyorum. Gördüğünüz üzere herhangi bir yerde stok yazmıyor.
Ama bu bizim kullandığımız Web API kullandığınız zaman, daha doğrusu REST API kullandığınız zaman karşınıza o ürünün detayları geliyor. Peki biz ne yapıyoruz? Bu JSON datayı, şuradaki gördüğünüz JSON datayı burada alıyoruz ve işliyoruz. Şuradan JSON datayı alıyoruz, işliyoruz. Aldığımız datada diyoruz ki ürün bilgisi kısmını ürün adına yazalım. Ürün fiyatı kısmını ürün fiyatına yazalım. Resimleri resimler bölümüne yazalım. Ve bu sayede özellikleri de özellikle ürün gereklilik kısımlarında oluşturmuş olalım. Şimdi yine bir denemek istiyorum. Farklı bir ürün bakalım. Şuradan burada bizim oluşturduklarımız vardı bu arada. Mesela hep aynı konudan gidecek halimiz yok ya. Farklı bir konudan yapalım. Ama ister istemez bir el dezenfektanına gidiyoruz. El dezenfektanını kopyaladım. Tekrar geldim. Şurada URL kısmımda, çünkü URL kısmından parametremi alıyorum. Yapıştırıyorum. Send dedim. Evet, şu an yine bu ürünle ilgili tüm detaylarım benim karşıma gelmiş oldu. Yani size kalan bu detayları alıp işlemek. Şu an hangi resimler gelmiş, eski fiyatı neymiş, detayları neymiş, bunların hepsini görmeniz mümkün.